Geldiğimiz zaman falan biz de V I P kiralıyorduk. Haftalık, aylık.
Seç bakayım.
Abi bu sefer para istifle bir daha. Tık.
Tekrar devam.
Belki de denk gelmiş bile olabiliriz Cemal.
Ama açılır diye bekliyoruz.
Tamam bak güzel burası. Güzel güzel olur.
Para istifle boş kral. Nasıl boş? Bak gördün mü?
T.
Bak otuz yedi bin. Neresi boş kanka bunun? Güzel.
Boş diye bir şey yoktur abi. Kazanç yapamadığınız vardır. Bu bir gerçek. Olur. Al seksen dört bin.
Oy!
Nice. Tek.
Süpersin bak böyle.
Tıklat şu seksen dördü bir daha tıklat bir X.
Hiç beklenmedik ekranlar be.
Oraya bir X daha tıklasa harika olacak. Abi bir yanına be, bir yanına.
Oğlum bir şey çıkar buradan ya.
Yok güzel ödeme her halükarda şu an buradan çıktı. Buradan artıya girdik. Tamam olur güzel. Tık.